Merhabalar. Bugün size transformal nefes tam günlük çalışmadan bahsetmek istiyorum. Transformal nefes tam günlük çalışmasında öncelikle bir nefesi anlatıyoruz. Nefes nedir? Transformal nefesin tarihçesi. Sonrasında bir nefes analizi yapıyoruz. Çünkü nefesimizi nasıl alıyorsak öyle yaşıyoruz. Ve nefes kalıbımız o yüzden çok önemli. Ardından da nefes seansı. Yani o nefes seansında grup çalışması içinde her birimizin enerjisi diğerine katkı olarak ve ben açık nefesimle sizlere aracı olarak kırk beş dakika nefes alıyoruz. Ardından farkındalık oyunları, nefes dansı ve nefes meditasyonu. Sabah saat onda başlıyoruz, beşe kadar harika bir gün geçiriyoruz beraber. Ne mi oluyor bu çalışmaları yaptıktan sonra? Bir kere çok hafifliyoruz. Ve o sıkışık olan solunum sistemi tamamen açılıyor. Dolayısıyla da biz enerjimiz açığa çıkıyor ve bilinçaltındaki sıkışmalar tamamen pozitif e, ve dönüşmeye başlıyor. Tüm gün kendimize çalışıyor oluyoruz aslında ve kendimizi şifalandırmak için orada oluyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Dediğim gibi konuşma koçluğu, nefes seansı, nefes dansı. Ne olacak bu e, tüm günlük çalışmamızdan sonra? Kendimize tekrar o çocukluk neşesine, hafifliğe, kolaylığa ve üzerimizden bütün yüklerden arınarak evlerimize gideceğiz. Ve farkındalıklarla bugüne kadar görmediğimiz ve kapalı tuttuğumuz kendimizi birçok alanımızla tanışacağız ve düşük enerjide olanları dönüştüreceğiz. Harika bir gün ve harika seanslar ve farkındalık çalışmaları bekliyorum. Görüşürüz.